C sınıfı adaylara iki gruba birden çıkmış. Bir soru, güvenlik kültürü ve iklimi ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? üç ifademiz var. Hangileri doğrudur sorusu. Güvenlik iklimi genellikle örgütteki insanların güvenliğe yönelik algılarını ifade eder. Bu doğru bir tanım gibi duruyor. Güvenlik kültürü güvenlik ikliminin bir alt bileşeni veya yansıması olarak kabul edilir şeklinde bir ifade var. Bir soru işareti koyalım iki nolu sorunun yanına. iki nolu maddenin yanına. üç nolu madde, güvenlik iklimi daha çok kurumsal ve çevresel faktörler gibi maddi olmayan konularla ilgilidir. Bu da doğru gibi duruyor. Şimdi güvenlik kültürünü bu bizim eğitim seti içinde sizlere verdiğimiz notlarda, kaynaklarda, mevzuatın dışında kalan çalışma notlarının içerisinde İstanbul Üniversitesi ders notlarında ve güvenlik kültürü ve güvenlik iklimi ile ilgili ders notlarında P D F'lerin içinde geçen bir tablo, bir şema. E, güvenlik kültürü ile ilgili üç tane bakış açısı yapmış şema: psikolojik bakış, davranışsal bakış ve yönetimsel bakış. Bunların hepsi güvenlik kültürü üçünü birden kapsıyor demiş. Güvenlik kültürünün altında da bireysel ve grup değerlerini, davranışlarını ve bakış açısını içeren bir güvenlik iklimi oluşturabiliriz şeklinde bir ifade var, sol altta görüyorsunuz. Yani güvenlik iklimi, güvenlik kültürünün aslında altında bir alt başlığında e, yer alan bir konu. E, bu nedenle hani iki nolu maddede verilen güvenlik kültürü, güvenlik ikliminin bir alt bileşeni değil de tam tersi güvenlik iklimi, güvenlik kültürünün bir alt bileşenidir aslında. Bu iki nolu ifade yanlış, bir ve üç nolu ifadeler doğru ifadelerdi arkadaşlar. E, son sınavda hem B'lere hem C'lere çıkmış bir soruydu. E, güvenlik kültürüyle ilgili tabii birçok soru geliyor. E, Mayıs'ta, iki bin on sekiz Mayıs'ta hem A hem D S P hem de C adaylarına çıkmış. Fleming güvenlik kültürü olgunlaşma modeline göre firmaların en yüksek güvenlik performans düzeyine ulaştıkları aşama aşağıdakilerden hangisidir diye güvenlik kültürüyle ilgili birçok e, yaklaşım var. Birçok model ve teorem geliştirilmiş arkadaşlar bu güvenlik kültürünü açıklamak için. E, Fleming e, de modeli de bunlardan birisi. Sağ altta gördüğünüz gibi işte ortaya çıkmayla başlayıp belli seviyeler, yönetme, katılma, işbirliği ve en tepede yani ideal, en e, yüksek seviye olarak kabul edilen sürekli iyileştirme. Ki bu sürekli iyileştirme zaten hani O S A S on sekiz bin bir içinde de sıklıkla iş sağlığı güvenliği yönetim sistemleri içinde de e, her zaman bu sürekli iyileştirmenin olduğunu görüyoruz. E, böyle bir güvenlik kültürü modeli. Bunlar tabii bu modeller e, notlarımızın arasında var. Örneğin son sınavda sanırım A ve B'lere sordular. E, yine güvenli bu soruyu buraya koymadım ama e, iki bin on sekiz Aralık'ta A'lara ve B'lere çıktı. Mesela Galler'in e, üçgen şeklinde bir güvenlik kültürü modeli var. Ondan bahsetti. Yani üç tane parametre var. E, davranış, çevre ve insan üzerine üçlü bir parametre üzerinden güvenlik e, kültürünü açıklamış.
E, Galler. Bunu sordu mesela, bundan bahsetti. Bunların parametreleri nedir diye son sınavda çıktı. Yani güvenlik kültürüyle, e, modelleriyle ilgili, güvenlik kültürünün genel olarak neler oldukları, alt başlıkları, neyi tanımladığıyla ilgili sıklıkla sorular çıkıyor arkadaşlar. Hani buradaki notları güvenlik kültürüyle ve iklimiyle ilgili e, ders notlarını, elinizdeki notları, P D F'leri mutlaka okuyun, bir değerlendirin. E, bu biraz hani güvenlik kültürü adı, adı üstünde aslında iş sağlığı güvenliğinin genel kültür kısmı gibi biraz kalıyor. Bununla ilgili ne kadar çok not okur, ne kadar çok e, yeni yeni şeyler öğrenirseniz defterinize de, ajandanıza da, ki şimdiye kadar o ajandanızı hazırlamış olmalıydınız. Ajandanıza, notlarına da bir başlık açarak e, bununla ilgili e, notlarınızı, özetlerinizi yazın arkadaşlar. Hani güvenlik kültürüyle ilgili gelen bazı sorular e, hiç notları okumadan da bir mantıkla, bir iş sağlığı güvenliği literatür bilgisiyle de çözülebilecek sorular da olabiliyor bazen ama bazen işte o modellerden, yaklaşımlardan da sorular gelebiliyor. Onun için mutlaka notları okumak lazım. Çünkü bir tane soru kesin. Belki de iki soru buradan gelecek. iki bin on yedi Nisan'da B'lere çıkmış bir soru. Güvenlik kültürüyle ilgili yapılan tanımların ortak özelliklerinden biri değildir demiş. E, birçok e, sektörde ve literatürde güvenlik kültürüyle ilgili birçok tanım yapılıyor. Bu soruda aşağıdakilerden hangisi güvenlik kültürüyle ilgili yapılan tanımların ortak özelliklerinden e, biri değildir demiş. İşte hani yanlışı soran bir soru, hep söylüyorum, yanlışı sorduğu için bir tane yanlışı buluyoruz. Dört tane de doğru bilgiye ulaşıyoruz. E şıkkı değişimlere karşı esnek ve örgütlere yerleştirilmesi ve değiştirilmesi bakımından kolaydır. Hayır arkadaşlar, güvenlik kültürü esnek değil, katıdır. Örgütlere yerleştirilmesi ve değiştirilmesi bakımından da kolay değil, zordur. Bir kere yerleştirilmesi zordur. Sağlanması, o güvenlik kültürü modelinin oluşturulması iş yerlerinde zordur. Kolay bir süreç değildir. Değişimlere karşı da dayanıklıdır. Ama ilk dört şıkta A, B, C, D şıklarında doğru ifadeler verilmiş güvenlik kültürüyle ilgili. Yani hani beş soru gücünde bir soru, yanlışı soruyor. Doğru cevap E şıkkı. OHSAS on sekiz, T S on sekiz bin bir ile ilgili, yani OHSAS on sekiz bin birin Türk standartlarına geçmiş hali. T S on sekiz bin bir İş Sağlığı Güvenliği Yönetim Sistemleri standartına göre tehlikenin tanımlanması, risk değerlendirmesi ve kontrollerin belirlenmesi faaliyetleri aşağıdakilerden hangisinde gerçekleştirilir şeklinde. E, esasında on sekiz bin birin aşamalarının içinde risk değerlendirmesi hangi aşamasında yer alıyor şeklinde bir soru. E, iki bin on yedi Aralık'ta bakın iş yeri hekimlerine çıkmış. E, şimdi sağ alttaki görsel esasında hani on sekiz bin bir modelini özetliyor ki bu aslında bu model yeni haliyle kırk beş bin birde de aynı, aynı şekilde aynı model var. kırk beş bin birde farklılıklar da var, yeni yaklaşımlar da var ama bu model değişmedi, bu yaklaşım.
kırk beş bin bir ile ilgili notlarımızı da mutlaka okuyun. P D F'lerimizi. İşte politikayla başlayıp planlama, uygulama ve işletme, kontrol etme, kontrol ve önlem, önlem alma, yönetimin gözden geçirilmesi ve sürekli gelişim modeli, gelişim, geliştirme modeliyle beraber böyle bir döngü on sekiz, OHSAS on sekiz bin bir modeli. E burada risk değerlendirmesi arkadaşlar her zaman OHSAS on sekiz bin birin planlama aşamasında yapılır. İşte az önceki görselin Türkçesi. Dediğim gibi politika, planlama, uygulama ve işletme, kontrol ve düzeltici faaliyet, yönetimin gözden geçirilmesi gibi bir döngü ve bu döngü devam ederken de bir sürekli iyileştirme hedeflenmiş. Bununla ilgili bunların her birinin açıklamaları, bunların iş sağlığı güvenliğine dair yapılacak e, faaliyetlerin risk değerlendirmesi, acil durum, eğitimler vesaire gibi faaliyetlerin bunların hangi başlıklar, hangi e, kısımlarda yer aldığı ile ilgili notlarımızı mutlaka irdeleyin arkadaşlar. İşte yönetim sistemleri dediğim gibi ağırlıklı bir genelde İ S G yönetim sistemleri, iş sağlığı güvenliği yönetim sistemlerinden, yani bugüne kadar hep OHSAS on sekiz bin birden soru çıktı ki önümüzdeki dönemde artık I S O kırk beş bin bir başlığı altında yeni sorular bekliyorum ben. E, ama hani çok nadiren de olsa e, kalite yönetim sistemi ve çevre yönetim sistemlerinden de e, çok majör soru çıkıyor. Örneğin çevre yönetim sisteminin numarası şeyi kaçtır diye I S O on dört bin bir şeklinde bir soru hatırlıyorum daha önce çıkan. Hani çok kabaca e, zaten bu işin içinde olan insanlar hani yönetim sistemleri, kalite ve çevre prosedürleri bizim iş sağlığı güvenliğinin çok paralelinde ve yakında süreçlerdir. Yani hani bir iş güvenliği uzmanının, bir iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli zaten bu süreçlerin içinde olması, dahil olması gereken e, durumlar. E, onun için hani kalite yönetim sistemi, çevre yönetim sistemlerine mutlaka e, hem I S O dokuz bin bir hem I S O on dört bini, on dört bin biri e, mutlaka notlarını okuyun arkadaşlar. E, OHSAS on sekiz bin bir yine bilinmeli ama e, gördüğünüz gibi I S O kırk beş bin bir ile beraber esasında tüm yönetim sistemleri hem kalite hem çevre hem de e, iş sağlığı güvenliği I S O kapsamında, e, I S O başlığı altında toplanmış oldu böylelikle. E, mutlaka buradaki notları da okumak lazım. E, tabii güvenlik kültürü dedik, güvenlik iklimi dedik. OHSAS on sekiz bin birden bahsettik. İşte bir de ulusal ve uluslararası kuruluşlarımız var. İ S G'ye dair kuruluşlar hem yerel hem de uluslararası boyutta. Ee, işte Avrupa Birliği bu yine iş sağlığı güvenliğinin bir şeyi. I L O'nun e, şeyleri var. İş sağlığı güvenliğine dair belgeleri var. Bunlarla ilgili de e, sıklıkla sorular geliyor. Hani bu soru iki bin on yedi Nisan'da B adaylarına çıkmış. Avrupa Birliği'nin üyeleri için iş sağlığı güvenliği alanında bağlayıcılığı olan ve ulusal mevzuata yansıtılmadan doğrudan uygulanan belgesi aşağıdakilerden hangisidir şeklinde. E, burada hani aradığımız cevap A B'nin direkt mevzuata yansıtmadan uyulması istendiği e, ve bağlayıcı olan düzenleme tüzüktür arkadaşlar. Ama hani diğer hem I L O'da geçen sözleşme, protokol ve tavsiye kararı hem de Avrupa Birliği e, iş sağlığı güvenliği belgeleri arasında geçen tüzük, direktifler ve kararlar Ee, burada tanımları kısaca yapılmış. Bunlara bakarsınız. Burada aradığımız cevap C şıkkı. Yani hem Avrupa Birliği'nin iş sağlığı güvenliğine dair belgeleri hem de I L O'nun belgelerinin neler olduğu, içerikleri vesaire mutlaka bilinmeli. I L O'ya dair, I L O'nun temel, I L O'nun sözleşmelerine dair genel bir soru iki bin on sekiz D S P'lere çıkmış. Sanırım iki bin on sekiz Mayıs, Mayıs ifadesini kullanmamışız ama bu iki bin on sekiz Mayıs'ta D S P'lere çıkmış bir soru. Uluslararası Çalışma Örgütü I L O temel uygulama aracı olan sözleşmelerle ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır diye yanlışı soran bir soru. I L O sözleşmeleri zaman aşımına tabi değildir arkadaşlar. Zaman aşımına tabidir ifadesi yanlış olan ifade. Diğer bütün şıklar I L O sözleşmelerin ile ilgili doğru ifadelerdir. Yani yine yanlışı soran bir tane yanlışı buluyoruz. O yanlışın doğrusunu yanına yazıyoruz. Dört tane de ayrıca doğru bilgiye ulaştığımız değerli bir sorumuz daha. Dediğim gibi mutlaka I L O ile ilgili I L O sözleşmeleri vesaire bunları okuyun arkadaşlar. iki bin on sekiz Mayıs'ta A sınıf adaylara çıkmış. Ee, I L O sözleşmeleriyle ilgili birazdan bahsedeceğim. Ee, Türkiye'nin onayladığı I L O sözleşmeleri var. Ee, teknik I L O sözleşmeleri var. Temel I L O, I L O sözleşmeleri var. Bunlardan bazıları imzalanmışlar, imzalanmayanlar var. Türkiye tarafından kabul edilmeyenler var. İş sağlığı güvenliğine dair temel I L O sözleşmeleri vesaire var. Bunlar hangisi nedir, numaraları ve karşılıkları nedir ve kabaca içerikleri nelerdir? Bunları bilmek lazım. Bunlardan bir önemli olan da yüz altmış bir sayılı iş sağlığı güvenliği, iş sağlığı hizmetlerine ilişkin olan yüz altmış bir sayılı I L O sözleşmesine göre sözleşmeyi onaylayan üyelerin yerine getirmesi gereken sorumluluklarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde bir soru var. Ee, hep şu örneği veriyorum. Burada yanlış olan E şıkkı, sözleşmeye ait onay belgesinin tescil edildiği tarihte sözleşmenin yürürlüğe girmesini sağlamak gibi bir e, durum yok arkadaşlar burada. Hani diğer şıklar doğru. yüz altmış bir nolu I L O sözleşmesini mutlaka arkadaşlar okuyun. Yani şöyle içeriğini çok iyi bilmesi gereken üç tane temel aslında iş sağlığı güvenliği ilgilendiren üç temel sözleşmemiz var. Birazdan bir şemada bahsedeceğiz. yüz elli beş, yüz altmış bir ve yüz seksen yedi. Yani bunlar iş sağlığı güvenliğine ilişkin temel sözleşmelerdir ki üçü de Türkiye tarafından onaylanmıştır. Bunların mutlaka içeriklerini bilmek lazım. Mevzuat çalışmalarında hep söylediğim anayasa, kanunlar, yönetmelikler, tebliğler nasıl çalışılır demiştik arkadaşlar. Mevzuat nokta gov nokta tr'yi açacağız. En güncel linkini Mevzuat nokta gov nokta tr'nin oradan mevzuatın ilgili linkini tıklayacağız. İlgili yönetmelik, tebliğ, kanun neyse o anayasada buluna dahil. Oradan tıklayıp onu açıp oradaki gö-, e, linkten en güncel halini okuyacağız. En az iki defa okuyacağız. Kendi özetlerimizi, tablolarımızı, şemalarımızı yapacağız dedik. Hani sınavı kazanmanın yolu bu. E, I L O sözleşmeleri içinde en güncel halini mutlaka I L O'nun, e, Ankara sayfasından, e, sağ altta verdim linkin, e, şeyin uzantısını, internet bağlantısını. I L O nokta org'un Ankara sayfasından e, girip bütün sözleşmelerin, Türkiye'nin onayladığı, onaylamadığı e, vesaire bütün hani İ L O sözleşmelerinin güncel en doğru içeriklerine oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, ki biz zaten bütün bu söylediklerimizle ilgili eğitim setimizin içinde ilgili özetleri vesaireleri yaptık. Hani oradan da faydalanabilirsiniz ama ki biz, ben de e, sözleşmelerin içeriklerini hep İ L O Ankara sayfasından aldım. E, ama diyoruz ya hep sağlıklı yol e, budur. Bu, onun yapılması gereken budur diye. E, az önce söylediğim gibi temel işsal, temel İ L O sözleşmelerimiz var arkadaşlar. Bunların neler olduğunu bilmek lazım. E, işte Türkiye'nin onayladığı sözleşmeler, onaylamadığı sözleşmeler var. Bunlar nelerdir, nedir, ne değildir. E, işte bunların numaraları ve içerikleri, karşılıkları, isimleri nelerdir? Bunları kabaca bilmek lazım. E, ama en hani içeriğine dair en fazla bilgimiz olması gereken ve sıklıkla İ L O sözleşmelerinin eğer içeriği sorgulanırsa bu üç sözleşmeden birisi sorulur mutlaka. yüz elli beş ve yüz altmış bir sıklıkla soruldu bugüne kadar. yüz elli beş sayılı İş Sağlığı Güvenliği Sözleşmesi, yüz altmış bir sayılı İş Sağlığı Hizmetleri Sözleşmesi İ L O'nun. Bir de en son Türkiye'nin kabul ettiği, yeni kabul ettiği hani yüz seksen yedi sayılı İş Sağlığı Güvenliği Geliştirme Çerçeve Sözleşmesi. E şimdi bunlar altında bunlar üç temel iş sağlığı güvenliğine ilişkin İ L O sözleşmeleridir. Üçü de Türkiye tarafından onaylanmıştır. Burada altta yazan tarihler İ L O'nun kabul ettiği tarihlerdir. Kırmızı olan tarihler de Türkiye'nin bu sözleşmeleri kabul ettiği tarihlerdir arkadaşlar. Kabaca hani bunların tarihlerini de e, Türkiye ne zaman kabul etmiş, İ L O ne zaman şey yapmış, hani bunlara da hakim olmak lazım. En azından bu üçü için söylüyorum bunu. Kabaca hani bunun kronolojisi de önemli. Zaman zaman böyle kronoloji ve sıralama soruları, tarihsel sorular e, sormayı seviyor ösym. Onun için bunları da aklınızın bir köşesinde bulundurun arkadaşlar. Bu bizim hazırladığımız bir soru. Ee, İş Sağlığı Güvenliği Sınavlarına Hazırlık Rehberi kitabımızda ki bunu eğitim setimizin içinde e-kitabımızdaki denemeleri çözerken bu soruya rastlayacaksınız. Uluslararası İş Sağlığı Güvenliği Bilgi Ağı olarak bin dokuz yüz elli dokuz yılında kurulan, İ S G alanında yayınlanan güncel ve güvenilir verileri toplamak ve yayımlama görevini üstlenen İ L O'ya bağlı faaliyet gösteren kurumun kısa adı nedir şeklinde bir soru arkadaşlar. Burada hani aradığımız C I S dediğimiz Uluslararası İ S G Bilgi Ağı aslında. Ee, C I S hani şeklinde de söylenebilir ama C I S diyoruz. bin dokuz yüz elli dokuz yılında kırıl-, kurulmuş bu firma, e, düzeltiyorum bu, e, kurum e, görevi işte İ S G alanında, alanında yayınlanan güncel ve güve-, güvenilir verileri toplamak, istatistiki çalışmalar yapmak aslında İ S G'ye dair uluslararası platformda. E, bunu sorgulamış. Yani ben bu kurumu çok öne-, önemsiyorum. İ L O'ya da bağlı çalışıyor aslında. Hani İ L O'nun direkt İ L O'ya bağlı çalışıp iş sağlığı güvenliğini ile il-, ilintili olan bir kurum olduğu için mutlaka yakın zamanda iki bin on dokuz sınavlarında Mayıs'ta olabilir, Aralık'ta olabilir. Bu kurumun, e, sorulabileceğine inanıyorum. E, onun için hani önemli. Bu ve bunun gibi birçok kurum var. Birçok, e, ş-, e, faaliyet gösteren işte Dünya Sağlık Örgütü, I L O, Avrupa Birliği, I L O gibi böyle hani işte İ C O H gibi bu soruda diğer C şıkkında ki o da daha önce soruldu. İş Sağlığı Uluslararası Komisyonu Genel Sekreterliğiymiş. İ S G'ye dair etik kurallar çıkaran, bunlarla ilgili rehber yayınlayan vesaire bir kurum. E, O H S A'sı biliyorsunuz. E, I S O var. I S O bir standart organizasyonudur. Uluslararası standart organizasyonudur. Standart çıkaran bir organizasyondur. Burada I O S H'u belirttim. İş Sağlığı Güvenliği içinde olanlar I O S H kurumunu bilirler. Bir İngiliz kurumu. İş Sağlığı Güvenliği'nin profesyonellerinin meslek organı gibi çalışan bir kurum. Belki NEBOSH gibi farklı farklı iş sağlığı güvenliğini ilgilendiren çok e, yabancı ve yerel kuruluşlar var. Yerel kuruluşlarla ilgili de işte özellikle bizim bakanlığa bağlı, e, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı kurumlar da olabilir. Bu diğer bakanlıklarımıza bağlı iş sağlığı güvenliğini ilgilendiren kurumlarımız da var. Bunların neler olduğu ve kabaca görevleri nelerdir bunları mutlaka bilmek lazım arkadaşlar. Hani bu e, C I S, C I S dediğimiz Uluslararası İ S G Bilgi Ağı'nın da ben yakın zamanda ÖSYM tarafından sorulabileceğine inanıyorum arkadaşlar. E işte dedik, e, kronolojik sıralamanın hani önemli olduğunu vurgulamıştık. E, aslında hani iki bin on sekiz Aralık'ta da C'lere böyle bir soru çıktı. Türkiye'de iş sağlığı güvenliğinin tarihsel gelişimi düşünüldüğünde üç madde düzenlemelerden hangileri Cumhuriyet'in ilanından önce kabul edilmiştir şeklinde. Esasında iş sağlığı güvenliğine dair Osmanlı'nın son döneminden başlayıp e, Cumhuriyet'in ilanıyla beraber günümüze kadar gelen yani Türkiye'de ve Osmanlı'nın son döneminde iş sağlığı güvenliğine dair neler olduğunu, kabaca hangi tarihlerde hangi yasal düzenlemelerin yapıldığını çok iyi bilmek lazım. E, İşte bunlar soruların içinde do- hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır ararken de sorulabilir. İşte bu şekilde bir kronolojik sıralama da yapılabilir. Bunlardan hangisi Cumhuriyet'in ilanından önce kabul edilmiştir diyor. E, Cumhuriyetimiz bin dokuz yüz yirmi üç yılında ilan edildiğine göre burada Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu bin dokuz yüz otuz olduğunu bilirsek üç nolu madde Cumhuriyet'in ilanından sonradır. Dilaver Paşa Nizamnamesi bin sekiz yüz altmış beşti değil mi? Ee, daha sonra Mardin geldi bin sekiz yüz altmış dokuz ki bin sekiz yüz altmış beş Dilaver Paşa Nizamnamesi hani Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk İ S G'ye dair bir düzenlemeydi ama tam olarak da uygulanamamıştı. E, Mecelle yine bin sekiz yüz altmış dokuz bin sekiz yüz yetmiş bir değil mi? bin sekiz yüz yetmiş tarihlerinde batılı anlamda hukuki tarzda yapılmış, batılı hukuk sistemine yakın ilk yapılmış yasal çalışmamızdı vesaire. Burada bir ve iki Cumhuriyet tarihinden önce bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz yetmişli yıllarda yapılmış çalışmalar ama Umumi Hıfzı Kanunu arkadaşlar bin dokuz yüz otuz değil mi? Cumhuriyet'in ilanından sonra. E, kabaca hani bu notlarınızda bununla ilgili yeterli şeyler var. Hem e, bazı üniversitelerin ders notlarında İş Sağlığı Güvenliği, İ S G tarihsel gelişimi, İ S G kavram ve kurallarının gelişimi şeklinde e, bütün hem dünyada yeryüzünde e, iş sağlığı güvenliğine dair yapılan teknik çalışmalardan, Avrupa'dan vesaire bahsedip başlayıp işte İngiltere'de ve İtalya'da başlayan sanayi devrimiyle beraber Ramaziniler vesairelerle başlayıp bir süreç, hem de Türkiye'deki Osmanlı'nın son dönemi, Cumhuriyet dönemi ve günümüze kadar gelecek e, hangi tarihlerde kimler var, önemli isimler, önemli yasal çalışmalar, bunların da kabaca e, ki buna biz İ S G'nin tarihsel gelişimi diyoruz kabaca. E, bunları da bilmek lazım. Bunlarla ilgili notlarımız var. Bunları açıp birer ikişer defa okuyup kendi özetlerinizi vesairelerinizi mutlaka çözün arkadaşlar. E, ki deneme sınavlarımızda <clears throat> özür dilerim. Deneme sınavlarımızda eğitim setimizin içinde otuz tane deneme sınavımız var biliyorsunuz. on tanesi e-kitabımızın içinde, yirmi tanesi de ayrıca ayrı bir klasörde. Bunları güncelledik. Bu sorular, bu ve benzeri sorulardan o defalarca çözeceksiniz zaten. Kendi özetlerinizi yapacaksınız. Defterinize, ajanlarınıza bunu güzel yazacaksınız. Ayrıca soru çözerken de bunları tekrar tekrar edeceksiniz. Önceden çıkmış ÖSYM'nin sorduğu bütün sorular da elinizde şu an. Eğitim setinizi aldığınıza göre klasörünüze tıklayıp iki bin on dörtten iki bin on sekize kadar, o ki orada yaklaşık üç bin beş yüz belki dört bine yakın bir soru, ciddi bir soru havuzu var ki, ki elinizdeki en iyi soru bankası ÖSYM standartlarında, ÖSYM sınavlarında en iyi soru bankası arkadaşlar çıkmış sorulardır. Bunların hepsini topladığımız zaman elinizde var. Klasörünüzde biz bunları sizin için toparladık. Yaklaşık üç bin beş yüzden fazla soru var orada. Onları da bizim size söylediğimiz soru çözme tekniğiyle, yani soruyu analiz ederek, doğrularıyla yanlışlarıyla yanlarına doğrularını yazarak, işaretleyip A, B, C doğru yanlış şeklinde değil de soruları özümseyerek, işte hep mevzuatsa A bendini sormuş, A, B'yi sorarsa ne olur, şu soruyu şöyle sorsaydı ne çıkardı, soruda doğru şık bu ama yanlışlar arasında bunları vermiş, doğrusu neydi falan gibi artık böyle sorunun böyle dibine inerek sıyıracağız dibini, sorunun içine gireceğiz, özümseyeceğiz arkadaşlar, o sorunun hakkından geleceğiz. Böyle soru çözerek ki elinizdeki deneme sınavları, sorular yaklaşık beş bin altı bin tane soru var. Bunları da çözdüğümüz zaman bu işi halledeceğiz arkadaşlar. Ee, yine bir bizim İş Sağlığı Güvenliği Sınavlarının Hazırlık Rehberi kitabımızdan bir soru. Ee, e-kitabımızın içinde olan bir soru, denemelerimizin içinde var. Kronolojik sıralama esas alınmak şartıyla aşağıdaki kurumlardan hangisi diğerlerine göre kuruluş tarihi itibariyle daha eskidir? Ben bu soruyu hani değerli buluyorum. E, çünkü bazen yanılabiliyor. Yani yüz yüze verdiğimiz sınav kampı eğitimlerimizde arkadaşlar bu soruyu cevaplarken bazen yanılabiliyorlar. Onun için özellikle koydum buraya. E, bu kurumlardan arkadaşlar e, ilk kurulanı İ L O. Hani burada ilk bakıldığı zaman sanki Birleşmiş Milletler daha İ L O'dan daha eski bir kurummuş gibi e, Akla geliyor fakat İ L O arkadaşlar bin dokuz yüz on dokuz yılında kuruldu ve diğerlerine göre en eski kurumdur. E, Türkiye'de bin dokuz yüz otuz iki yılında İ L O'nun resmi üyesi oldu. Birleşmiş Milletler bin dokuz yüz kırk beş yılında kuruluyor arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü hemen Birleşmiş Milletler'in arkasından bin dokuz yüz kırk altı yılında faaliyetlerine başlıyor. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında da ülkemiz Türkiye Dünya Sağlık Örgütü'nün üyesi oluyor. İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürlüğü iki bin yılında bu adını alıyor. Esasında İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürlüğü başka bir isim altında yine bakanlığımıza bağlı faaliyet gösteren bir kurum var ama İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürlüğü adını, İ S G G M adım, bugünkü adını iki bin yılında alıyor arkadaşlar. S G K'da iki bin altı yılında kuruluyor. Aslında bu kurumların, bu hem ulusal hem yerel kurumlarımız, bunların e, kronolojik kuruluş sırası bu. E, S G K iki bin altı yılında kurulduğu dediğim zaman tabii çok şaşıranlar oluyor. E, S G K çok daha eski bir kurumuş gibi bir algı var haklı olarak arkadaşlarda. Arkadaşlar eski olan S S K'ydı. S S K, Bağkur ve Emekli Sandığı iki bin altı yılında bir yasayla beraber S G K adı altında, çatısı altında iki bin altı yılında toplandı ve S G K aslında iki bin altı yılında kurulmuş oldu. Bunlardan ilk kurulan İ L O bin dokuz yüz on dokuz, cevabımız B şıkkı demişiz. Burada Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz kırk beş kuruluş tarihi, diğerlerinin yanlarına İ L O'nun ve Dünya Sağlık Örgütü'nün yanına Türkiye'nin üyelik tarihlerini de yazdım. Birleşmiş Milletler'in yanına yazmadım. Önemli bir bilgi. Birleşmiş Milletler, e, Türkiye, ülkemiz Türkiye Birleşmiş Milletler'in kurucu üyelerinden biridir arkadaşlar. Bu bilgi de önemli.